Canlı yayındayız ve bugünkü canlı yayınımızda arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz kardeşim? Bugünkü canlı yayınımızda arkadaşlar bol bol konuşacağız, sohbet, muhabbet arkadaşlar, her türlü şeyin karışık bir şekilde oldu kardeşim. Güzel bir canlı yayındayız arkadaşlar ve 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 arkadaşlar son canlı yayındayız. Çünkü neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar artık yarın değil, öbür günü değil, bir sonraki gün işte başlayacağımız gün olacak kardeşim. Ve arkadaşlar artık maalesef ki okullarımız açılıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gireceğiz ve tekrardan arkadaşlar müthiş bir şekilde başlayacağız kardeşim. Evet. Şu an kimse yok ve çok heyecanlı bir şekilde arkadaşlar canlı yayını açmaya karar vermek. Dedim ki bir anda şöyle bir son kez bir canlı yayın açalım. Son kez arkadaşlar sen biraz konuşalım, sohbet, muhabbet edelim arkadaşlar. Ve müthiş bir şekilde kardeşim yine buradayım. Yine burada olmaya devam edeceğiz kardeşim. Sahalardayız kardeşim. Bugünkü canlı yayınımızda sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de sizlerden gelen biraz yorumcuklar, birazcık arkadaşlar benim kendi yorumlarım ve biraz da arkadaşlar ufaktan küçük küçük şeyler konuşacağız arkadaşlar. O zaman canlı yayın. O zaman an itibariyle canlı yayınımız başlamıştır kardeşim. Ve şu an canlı yayınımızın ilk bir buçuk dakikasına yaklaştık arkadaşlar. Ve şu an hala kimse yok. Ama birazdan arkadaşlar herkes gelecek diye düşünüyorum. Ve bugünkü canlı yayınımızda hepinizin burada olmasını çok çok isterim. Çünkü okullar açılmadan ki son canlı yayınımız, son artık yavaştan konuşmalarımız ve ondan sonra artık vedalarımız, bizim vedalarımız acı değildir. Bizim vedalarımız ufak, ufak bir ayrılıktır. Ama biz yine burada olmaya devam edeceğiz diyorum kardeşim. Evet arkadaşlar canlı yayınımızda dediğim gibi yine konuşup sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Olay bu şekilde, zaten bizi biliyorsunuz kardeşim, bilenler bilir. İlk defa canlı yayınımda gelenler de olacak. Ve arkadaşlar şu andan itibaren artık başlıyoruz kardeşim. Evet arkadaşlar şu an hala sahalarda kimse olmamasına rağmen yine arkadaşlar birazdan buralarda olacak. İlkleri Songül geldi. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin Songül. Evet gerçekten sahada bekliyormuş arkadaşlar. İlk yazdığı ilk kişi yani bizim. Evet selam. Aleyküm selam. P U B G oynuyor mu? Eyvallah reisim. Evet arkadaşlar sakin sakin başlayacağız arkadaşlar. Evet. P U B G Mobile oynamıyorum şu an ama yeni güncellemeyi çok iyi gördüm. Selam aleyküm selam. Evet hoş geldiniz arkadaşlar. P U B G Mobile şu an oynamıyorum ama bir aralar gerçekten bu yeni güncelleme oldu arkadaşlar. Büyük ihtimalle P U B G Mobile'a tekrardan arkadaşlar başlayacağım ama maalesef tabii okullar açıldığı için neler olacak bunları göreceğiz arkadaşlar. Ve şu anda arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Adım Emir. Evet adım Emir. Artık rastgele söylüyorum kardeşim. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz ve enerjik bir şekilde bugünkü canlı yayında başlıyoruz kardeşim. Sabah saat dedim ki ufak bir canlı yayın açalım, konuşalım, sohbet edelim kardeşim. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi O E misin?
Oho. Kardeşim böyle bir yorum olmaz. Maalesef ben bu yorumu hemen kaldırıyorum. Kapa yayını. Kaç, bas git. Oğlum bak delirtmeyin beni ha. Allah Allah. Arkadaşlar yorumlara lütfen böyle şeyler yazmayalım. Evet şaka yaptım. Yorumlarım kapatıldı. Ben o iki yorumu silmek zorundayım. YouTube'un bazı kurallarından dolayı silmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar ve şimdi hızlı bir şekilde kardeşim bazı kurallardan dolayı onları silmem gerekiyor. YouTube'daki bazı hani YouTube eğer bunu görürsen hani yorumlar gerçi okumuyorlar belki ama neyse çok da önemli değil. Kaç yaşındasın? Aa, o. Evet artık birkaç şey cevaplayalım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Liseye gidiyorum. Birinci cevabımız olsun ama kaç yaşındayım demeyeyim. Onu şu an kalsın ama liseye gidiyorum, bu gerçek yani. Özür dilerim, teşekkür ederim. Beni engelleme. Yok yok engellemeyeceğim. Alright. Alright. Evet arkadaşlar nasıl gidiyor? Boklu. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Yorumlara böyle şeyler yazmayalım. Hop. Tık, hemen gitti. Hemen tak diye giriyor kardeşim yorumunuz. Yazdığınız gibi tak diye giriyor. Bak tak diye hemen G S'nin yazmış olduğu yorumu tak diye böyle siliyorum kardeşim. Unutmayın ki yorumlara kötü şeyler yazmak uygun değildir. Evet bunu söylemiş olalım. <coughs> Ay oldum. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz dediğim gibi ve bugünkü canlı yayınımıza kardeşim ne yapacağız? Arkadaşlar sohbet muhabbet havasında olacağız. Yine konuşacağız. Sahne. Bak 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 bak. Neyse bu yorumu <laughs> kaydı silmeyeceğim. Ama yorumlar abim de liseye gidiyor. Evet olabilir. Olabilir kardeşim, sıkıntı yok. Yani abim varsa bizimle ne? Aynen öyle. <laughs> Şaka yapıyorum. Evet arkadaşlar kardeşim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Evet, üzücü bir haber vermek istiyorum maalesef. Üç gün kaldı. Yarın değil, öbür gün değil. Bir sonraki gün başlıyoruz kardeşim. Lise kaç? Onu söyleyemiyoruz maalesef. <laughs> O kadar da değil. Liseyi bilseniz yeterli. Lise yeterli. Şimdilik liseyi bilin. Liseye gidiyorum ama onu söyleyeyim size. E, hatta ufak bir spoiler daha vereyim. E, ufak bir spoiler. Hani ufaktan ufaktan vereyim. İstersen daha iyi olur. Eyvallah eyvallah reisim eyvallah. Abi oyun oynuyor mu? Yani oynarız. Bir aralar. Roblox vardı. Roblox'tan artık maalesef kapattık. Bu V P N, V P N olayları işte şey olayları oldu. Biliyorsunuz zaten, bilenler bilir. Bir ara Roblox'taydık. Sonradan P U B G'ye geçtim. Oradan da biraz saldım. B S'ye geçtim. Brawl Stars. E şu an bir şeyler oynamıyorum. Şu an yani biraz daha video izliyorum. Şey yapıyorum. D N S kullan abi. D N S değil. D N S ben V P N de kullanıyorum da. Bir ara V P N kullanıyordum. Ama şu an V P N kullanmıyorum. Yani şu an herhangi bir şeyle e, Roblox oynamıyorum. Ee, açılırsa belki bir daha oynamaya başlarız.
Eyvallah Asiye. Teşekkür ediyorum. Sen sorun daha iyi olduk. Elbette. Allah razı olsun. Evet. Şimdi ben bir tane şey açayım. Bir anket başlatalım mı? Şöyle ufaktan bir hmm, nasıl yapalım? Şimdi bir anket başlatalım. Şimdi anketimiz ne olsun kardeşim? Şimdi okullar dur. Evet. Oğlum, bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bak bu G S arkadaşlar. Lütfen yayını iptal edelim de bir dakika, şu abi bağış neden atılmıyor? Ee, bağış atmayalım arkadaşlar çünkü bağış atamıyorsunuz. Bağış olayımız yok. Çünkü arkadaşlar biz YouTube'dan şu anlık herhangi bir şekilde hani para kazanma gibi bir olayımız oğlum dur. Şunu ben bir kaldırayım. Hı. Bak G S. Evet, şu an ufak bir anket açtım. Hatta ben şu anketi şöyle alayım. Biraz sağa mı alayım? Şöyle iyi ya. Şöyle iyi. Tamam. Şu an anketimiz yukarıda kardeşim. üç kişi de hayır maşallah. Ne kadar seviyorsunuz okulu. <laughs> Ben oy veremiyorum ama sizlerin oylarını alabilirim. Ee, bağış atılmıyor çünkü arkadaşlar. Aleykümselam Recep, hoş geldin. Ee, bağış atılmıyor.